5-6 Mayıs'ta da düğünüm var.
İnşallah.
Hayırlı olsun. Nasıl gidiyor hazırlıklar?
İnşallah. Daha ufak ufak yeni yeni başladık. Şimdi işte ev mobilyaları falan. O yüzden <laughs> mobilyacılar çarşısındayım dermiş.
İndirim aldım diyorsun ha.
Onlar, onlar var. Onun dışında da işte gelinlik var, damatlık var, davetiyeler var, davetliler var. Daha çok işimiz var. Onları arada bir de işte benim albüm var. Arada konserler var. Buse işte diziye başladı. Onun seti var falan. Bayağı bir yoğun geçecek. Bir iki ay olacak. Ama ondan sonra inşallah 7'sinden itibaren çok rahatlayacağız diye düşünüyorum.
Evet. Peki bu hayatta neyi değiştirdi? Daha bir sevecen bir insan oldun.
Yok ya. Öyle öyle bir...
Yani dışarıdan gördüğüm daha pozitifsin yani.
Yok her zaman böyleydim de.
Öyledir ama biraz hep insanın bir tarafı eksik olur ya.
Her zaman böyleydim de işte çok çok şükür.
Hayatı bir olmayınca.
Yo yani hiç beklemediğim bir anda hayatıma girdi. Hakikaten hani o Dostlar Mahallesi dizisinin 4 bölümde yayından kalkması. Ben çok fazla işkolik bir adamım. Başarısız bir şey olduğu zaman çok üzülürüm. Çok çabuk toparlanamam. Ama işte her şerde bir hayır vardır dedikleri şey o galiba. Hani Buse olmasaydı o dizide veya onunla tanışmasaydım veya o dizi onunla tanışmama benim sebep olmasaydı yani şu anda çok çabuk toparlanamazdım diye düşünüyorum.
Evet, peki nikah şahitleri belli mi?
Ya tabii ki belli. Benim ufak ufak belli. Ama yani şimdi hani sizin tanıdığınız insanlar da var, tanımadığınız da var.
Kimler olacak?
Yıllardır hani evlenirsem abi senin nikah şahidi yapacağım dediğim birkaç tane insan var. Onlar inşallah olacak.
Cumhurbaşkanımız şahit mi olacak o da?
Daha davetiye götürmedim, götüreceğim inşallah. Davetiyeler bir çıksın. Ona tabii ki kendime özel olarak gideceğim.
Peki dedin 21 yıllık kariyerimde iyi kötü anılarım var. Birkaç kişiyle bildiğimiz hani mahkemelik olaylar ya da kötü olaylar.
Yok hiç mahkemelik.
Onları da davet etmeyi düşünüyor musun? Mesela ne bileyim Özcan Deniz olayı, Özcan Deniz ne bileyim ya da diğerleri ha.
Benim mahkemelik bir şeyim olmadı hiç kimseyle. Hayır hayır, kimseyle isim vererek falan değil.
Aha.
Yani benim hayatımda olan insanlarla ben zaten şu an mutluyum.
Hı hı.
Hayatımda olan insanlarla çok güzel arkadaşımız, dostumuz var. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. O yüzden şu an hayatımda bir eksiklik yok yani.
Yani ne bileyim davet etmek istediğin daha önceden hani bu düğün sayesinde aranın düzeleceği olabilir.
Tabii ki arkadaşlarımı, tabii ki arkadaşlarımı, dostlarımı davet edeceğim. Yani.
Eskilerden. <laughs>
Arkadaşım, dostum kimse, görüştüğüm insanlar kimse tabii ki davet edeceğim yani.
Peki mesela Demet Akalın olabilir mi?
İşte arkadaşlarım, dostlarımı davet edeceğim.
Evet. Peki düğünden sonra neler düşünüyorsun? Hani balayına gideceksiniz.
Bilmiyorum o daha çok sonraki iş ama o biraz zor çünkü dediğim gibi bu senin seti var. Benim de sonuçta her hafta sonu bir şeyim olduğu için bir de zaten hemen 15 gün sonra Ramazan geliyor. Hatta 10 gün sonra. Ayın 14'ü Ramazan galiba.
Hı hı.
Belki yazın bir şey. Bir hafta 10 gün belki yazın yani.
Tatil yapacaksınız ondan sonra.
E tabi.
Peki çocuk özlemi var mı Alişan?
Olmaz o. Niye evleniyoruz <laughs> yani? Sonuçta tabii ki Allah nasip ederse, Allah kısmet ederse tabii ki evliliğin meyvesi çocuk. Yani.
Dediğim gibi Allah nasip ederse hemen yani.
Peki isim böyle çocuk ismi bile düşünmüştürsün, erkek çocuk böyle bir hayalin var mıydı geçmişten?
Ya şimdi isim şimdi söylemeyeyim tabii ama yani hani küçüklüğümden beri işte çocuğum olursa şu isim olsun, bu isim olsun dediğim isimler var tabii.
Peki Çağla'nın nikah şahidi olma durumu var herhalde değil mi? O en yakın arkadaşlarından biri olduğu için.
Yok, hiç konuşmadık onunla öyle bir şey.
Öyle mi?
Tabii ki illaki gelecek. Ama hiç öyle bir şey konuşmadık daha. Beni tanıyan tanıyor, bilen biliyor zaten. İşte düğünüm için de tabii ki ne gerekiyorsa en iyisini yapacağım yani.
Peki son sorum, Buse ile özel bir şarkınız var mı?
Yani benim ona dinlettirdiğim bir son zamanlarda çok güzel bir şarkı var. O da işte bana en son Sevgililer Günü'nde yaptığı bir şarkı vardı. O çok hoşuma gitmeye başladı. O şarkı. Güzel bir şarkı. Yani ama özel böyle bir şarkımız. Oturup da dinleyip de onu dinleyince böyle aşka <laughs> geldiğimiz bir şarkı yok yani.
Ama bir düet yaparsınız herhalde. <laughs> Yani o çok iyi, o da.
Bilmiyorum, ses çok güzel, onu söylemiştim. Zaten o en son şarkıda da çıktı ortaya. Sesinin güzelliği. Yani tabii ki öyle bir oturup konuşmuşluğumuz yok. Ama sürpriz bir şey. Belki olur yani, bilmiyorum.
Peki birbirinize ne diye hitap ediyorsunuz?
Yani normal her iki, yani çiftler birbirine nasıl hitap ediyorsa.
Aşkım ya da isimle de olabilir.
Tabii ki. Yani aynen.
Ne güzel. Mutluluğunuz daim olsun diyorum Alişan'cığım.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sağ ol.